Selam millet, ben Eser. Bugün Alperen ile birlikte Herobrine Chamber oynuyoruz. Alperen hoş geldin.
Hoş bulduk reis de El Fatun neydi lan?
Elfat. <laughs> Elfat. Oyuna ne oluyor? Neyse.
Ben kaldım.
Yay eşyasını üret.
Ha, bu kolay. Bunu bilmeyen de yani anasının gözü.
Olmadı.
Bilmiyormuşum.
Nasıl ya?
Abi çok saçma.
Nasıl ya? Ya ben yay üretmeyi de demek ki bilmiyormuşuz ya.
Ender oynuyoruz.
Sen ne renksin?
Ben maviyim.
Ben kırmızıyım.
Geri zekalı çıktık. Geri zekalı çıktık.
Şu anda kim kazanıyor? Ay.
Ananı bunu biliyorum.
Ay ben de düştüm.
Düştüm.
Ben bu oyunu bilmiyorum ya.
Ya oğlum.
Ben de bilmiyordum.
Herobrine Chamber'da dıt gibiyiz.
Hiç oynamayı bilmiyoruz biz. Deneyimliyoruz. Herobrine Chamber. Ay düştüm.
Bayağı önce girmiştim. İyi oynuyordum da bayağı girmediğimden dolayı unuttum.
Ya ben hiç oynamadım yani. Craft Rise'e girdiğimden beri birkaç kere oynadım. Allah. Parkur.
Abi bu çok zor.
Ya bunu yapamıyorum ben ya.
Abi düştüm ben. Bunu yapan Old Gold'dur. Bak yemin ediyorum Old Gold'dur.
Bu çok zor ya.
Madende elmas bul. Sıçtık.
Ya burada elmas çıkmıyor ki ya.
Şansımıza daha bizim şansımıza daha demir çıkmıyor anasını. Elması nasıl bulalım?
Abi yok mu hiç? Ya.
Bak, ha, bu kolay. Ha, bu atlayamadım.
Kanka kenarda duruyorum ve değmiyor.
<laughs>
Aa. Paintball.
Yanımdan geçti. Ben kırmızı değilim, maviyim ben.
Ben de ma ben kırmızıyım.
Bakayım kırmızı oradan. Oradan çık hadi. Buradan seni şuradan şuradan alayım. Şuradan şuradan şuradan. Öyle. Öyle abi ölemedim. Ay, öldüm ama öldüremedim.
Kimi öldün?
Saklanıyorsunuz mu lan burada?
Yo biz dışarıdayız şu anda, saldırıyoruz direkt.
Bizim, bizim takım full saklanıyor.
Bir öyküsü bu. Sıçtık şimdi.
Bu oyunda iyiyim.
Gelemeyen öldü. Beyaz burada.
Bu oyunda iyiyim ama F P S'im düşüyor.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Abi düştüm ya.
Allahu Ekber.
Hop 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 hop.
Çok zor.
Abi adamı zıplattınız. Yaptım.
Yanlışlıkla şeye vurdum.
King Arda.
Margarin mi? O ne biçim bir isim ya? Margarin de isim mi olur?
King Arda.
Kanka git git, ne olur git bak ben. Ya ben sana vuruyor muyum ya?
Öldü.
Allah düşersin.
Düşmedim de adamlara vuruyorum. Abi ya.
<laughs> Doğan tuttu.
Abi oynayamadım.
Nerede şu on ping?
Öldüm ben, öldüm.
İyi. Oha, birini aşağı düşürdüm. Şu Türk'te bir şey var. Bunda çok kötüyüm ya. Yapacağım. Ne Allah eğirmen gitti.
Abi abi.
Anda.
Son anda. Abi yandım ya. Abi düşmedim, of be.
Sıçtık sıçtık.
Aa düştüm.
Cafer Bezgidir. Sıçtık Cafer Bezgidir.
Düştüm ya. Abi çok kötüyüz şu anda.
Nereden gidersen hiçbir şey olmaz adam ya. Anlatabiliyor muyum? Her şey olur, her şey olur. Vazgeçtim abi, özür dilerim. Her şey olur abi.
<laughs> Her şey olur abi.
Rakiplerini öldür.
Abi bana niye vuruyorsunuz? Vurma. Vurma lan, vurma.
Target, target. Target, target.
Vurma vurma.
Lan.
Vurma vurma vurma.
Git.
Hop koydum bir tane.
Uy.
Ama alamadım.
Bana mı target? Bir kere bunda yemiştim.
Atladım.
Ah. Ben
Ladin.
Ladin.
Abi yanlışı kırdım ya.
Ulan Ladin. Ben doğruyu kırdım. İsabet et. Neredeydi?
Abi.
Senin puanın kaç?
on.
Benim göremiyorum. Aa on bir. iki oldu.
Eşitiz şu anda.
Benim on iki oldu.
Örslerden. Ah! Son anda.
Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Ben olduğum yerde duruyorum. Buraya hiç örs gelmiyor maşallah.
Kanka yukarıya bak ama ya.
Taktik buldum, böyle bakacağım.
O ne?
Bir daha mı örslerden kaç?
<laughs> Aynı oyun geldi.
Bir de iki kere bedava şey.
Oğlum bu çok zor şu anda, ne yapacağımı bilmiyorum.
Çok kolay.
Şu anda rastgele oynuyorum ama doğru mu yapıyorum?
Bence çok kolay. Zirvesine al.
Abi bire yine
Abi şu çocukta bir şey var. O çocukta bir şey var, ben sana söyleyeyim.
aynı çocuk değil ki.
O çocuk abi, o çocuk Türk Türk bilmem ha, Türk Türkiye söylüyor işte abi, onda bir şey var. Uğur düşüyordu. Uğur derin derin.
Uğur derin derin. Do abi reklam.
Allah reklam yapma yok. <laughs> Abi doğru yere geldim.
Abi düştüm ya.
Abi.
Hide on pink. Oh.
on bin ne lan?
Hide on pink. <laughs>
Oğlum yine aşağı düştüm ya.
Aga.
Puanın kaç?
Puanım on beş senin.
altı.
Eşit gidiyoruz.
Nereye eşit gidiyoruz oğlum?
Evet öldük. Diğer oyunda görüşürüz.
Türkiye Türkiye söylemez. Ben senin gelmiş
Evet arkadaşlar, ikinci parttayız. Yine Alperen var. Alperen e, hoş geldin.
hoş buldum.
Spleef mi?
Aa vuruyor.
Ya bunu hiç sevmiyorum ya. Abi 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 lütfen abi abi yapmayın abi abi abi.
Evet, ağzıma takıldı. Düş lan aşağı. Sen düş aşağı. Sen düş aşağı. Yeşil, düş aşağı bakayım sen be. Abi düş aşağı. Düş işte aşağı ya. İlk turdan elendim demezsin ya. Bu taktiği ben de yapsaydım keşke.
Bu arada ben de kenardayım.
Ama sen mi yaptın lan?
<laughs> Da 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 da.
Allah bela.
Örs mü?
Nereden kaç. Ya bu kolay.
Ya bu oyunu ben bunu seviyorum ya.
Olduğum yerde kaçıyorum.
Bu güzel bence. Kolay ama.
Olduğum yerde kaçıyorum ben. Sıfır gram hareket etmiyorum.
<laughs> Ama bunda kimse elenmez ki.
Aa öldüm. Öldüm.
Aferin. Hedef nerede?
Allah. Tamam.
Abi çok kötü yere gitti ya.
Abi ben tam oraya attım. Kaymadı.
Tamam ben bitirdim yine. Bakalım sıraya girebileceğiz mi?
Aklıma çok güzel bir şey geldi. Gevur graf. Ne gevur graf diye bir şey var.
Abi şu anda ölümden kaçıyorum. Ölüm.
Abi düştüm.
Aga be.
Ben bu tur acayip kötüyüm.
Bu
Ben bu tur acayip kötüyüm. Söylüyorum abicim, ben bu tur acayip kötüyüm.
abi kim vurdu bana öyle? Hayvan gibi. Bu da Herobrine'ımız.
Öldüm.
Gözlerini yapamamışlar.
<laughs> Herobrine.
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 Herobrine. <laughs> Herobrine.
<laughs> Herobrine. Herobrine.
Birinde İsmet R G skin'i var.
Aynen bizim takımda var adam.
Aa, birini aldım.
Ben öldüm ya.
Aa, ben de öldüm. Smo.
Oo.
Smo. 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 Abi beni de attılar.
Oo, ben yaşıyorum. Ananı düşeceğim. Öldüm.
<laughs> Ha? Ha?
Öldük. Çok uzak. Uzak.
Oh be.
Bu Hayır. Siyah gelecek. Gelmedi.
Oh be. Abi son anda.
Kırmızı. Kırmızı.
Bitti oğlum.
Yok.
O benim.
Ben kırptım. Ben kırptım. Ben kırptım. Yeah.
Aga ben kırpamadım ya. Tam kırpacak adam.
Seninkini ben kırptım galiba.
Ben bunu kırpayım bari de eksi puan yiyeyim.
<laughs> Eksi puan.
<laughs>
Abi.
Aldım. Oh be, ilk kez madenden elmas aldım.
Eser, Eser, sen, senin şansını seveyim ben.
Tam önüme çıktı bu arada. Kimse de yoktu. Direkt beleşe. Yukarıda yok bu arada. Boşuna aramayın.
Şansını seveyim senin. Tamam mı?
Ağla. <laughs>
Ben ağlatırım şimdi seni, görürsün. Ha, kardan. Ben bu tur beni geçtim ki. Kıralım şunu.
Hop yaptım ben.
Hangisi senin kardamalarını döveceğim onu.
Kanka ben senin yanındayım. Merhaba. Hop abi kimde o bal?
Benim zirvesine var.
Bak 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 bak. Adam vurun vurun alttan.
Ben seni çıkartmayacağım oğlum.
Ya bir salın beni ya.
Eser bir tane adam çıkıyor, düşürdüm. Çıkacağım. Çıktım. Ben çıktım. Aza.
Çat.
Orus o çıktı.
Atladım bu arada, altı puanım.
Ben bilmiyorum kaç puanım.
Abi
Ser target. <laughs>
ya. Abi, abi vurdum ama yine. Neyse boş ver.
Biçim koydum.
Boş.
Oy.
Boş ver.
Öldüm.
Ha. Şöyle.
Duyuyor musun?
Duyuyorum. Abi düştüm. Kuş mu? Kırdım. Oh be.
Eser.
Ha.
Oğlum duyuyor musun? Eser.
Sen duyuyor musun?
Evet, şu anda bizi duymuyor. Tablo nasıl yapılır bilmem ki ya. Şuralara da şunu. Şöyle mi? Hah. Hızlı yapalım. Abi ben bunu yapamıyorum. Hadi, hadi, ah be. İnşallah Eflatun'dur. O bizi duymuyor herhalde, sıkıntı yok. Neye gidiyoruz ya? Yani noob'luğumu belli etsem bile. Sessiz olduğuma bakmayın. Allah.
So. So. Video iptal oldu değil mi? Video iptal oldu değil mi?
Yo. Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.